Anladım Haluk Bey. Zaten banka da aynı şeyi söylemişti ama ben yine size bir danışayım dedim. Tamam. Tamam. Sağ olun. Ne bekliyordum ki sanki?
Selim.
Gel abla gel.
Çay getirdim sana.
Sağ ol abla, otursana. Abla ben ne yapacağım? Her yolu deniyorum ama olmuyor. Sanki çırpındıkça dibe batıyorum. Benim hatalarımın bedelini ailem ödüyor.
Selim. Bak bazen olmayınca olmaz. Bu kadar yüklenme kendine istersen.
Günlerdir çalmadığım kapı kalmadı. Ama yok. Sanki herkes az bile etmiş gibi konuşuyor. Az önce Haluk Bey'le konuştum.
Haluk Bey?
Abimin. İcra dairesinden eski bir ahbabı. O da aynı şeyi söylüyor. Şu durumda yapacak hiçbir şey yokmuş.
Selimciğim ne yapalım? Ya bazen elimizden bir şey gelmiyorsa yapacak bir şey yoktur. İyi tarafından bak. Gayet sağlıklıyız. Ailemiz bir arada.
Abla eğer ufak bir çocuk olsaydım beni bu şekilde avutabilirdi. Ama kabul et. Ben çok büyük çuvalladım abla. Evimiz anılarımızla birlikte elimden kayıp gidiyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. Zeynep tamamen yanlış anladığım bir sebepten dolayı bana kızgın. Belki de onu kaybettim. Bilmiyorum.
Selim. Bak tamam Zeynep sana çok kızdı. Yani onu dinlemeden yargıladığın için çok kırıldı sana. Ama bu durum biraz farklı.
Nasıl yani abla?
Ya bak ben Zeynep'e söz verdim bunu söylemeyeceğim diye ama... Ya ne yapayım artık? Birinizden birinin artık adım atması gerekiyor.
Abla ne oluyor söyler misin artık?
Ya Zeynep, Pelin'le senin aranda duygusal bir şeyler olduğundan şüpheleniyor.
Ne?
Bu yüzden de sana karşı mesafeli davranıyor Selim.
Pelin diyorsun abla ya. Pelin. Olacak şey mi bu ya?
Ya ben de öyle dedim. Ama takıntı haline getirmiş işte bu durumu.
Hay Allah. Nereden çıkarmış abla şimdi bunu?
Ya işte Pelin Ali anneye ziyarete gelmişti ya. O zaman aranızdaki konuşmaları samimi bulmuş.
Abla, biz iş konuştuk, iş.
Ya Selim ben de öyle söyledim. Ama o hasta ziyaretine bahane olduğunu düşünüyor. E ona da hak verir misin Selim? Zaten aranız bozuk. Yani bu yüzden işte kuruyor bazı şeyleri.
Zeynep kurmamış ki. Bayağı senaryo yazmış.
Ya Selim, çocuk gibi davranmayı keser misin artık? Selim bak, rica ediyorum söylediğime pişman etme olur mu? Ortada bir sorun var. Bunu çöz diye söyledim ben. Bak Zeynep'e de hak ver. Zaten kafası karışık. Ya bu soğukluk mesafe yüzünden işte her şeyi yanlış anlamaya müsait kız şu anda. Bak ne ben, ne Ali anne, ne de kızlar biz artık kavga etmenizi istemiyoruz. Çözün durumları. Artık yetişkin gibi davran Selim. Lütfen çöz şu durumu, rica ediyorum.